Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sümme tevaadehum Teala, Allah-u Teala onlara vaat etti, yani tehdit etti bir temsi. Tams işte onların yüzlerinin bir levha gibi yapması, yani yüzlerindeki o mesela hatları, mesela gözleri, yüzleri hepsini
Dümdüz.
izhabil havas işte. Tams odur yani ha. Tams yapmak havasları, o gözleri, burunları, ağzını tamamen düzeltme,
Dümdüz yapmak.
dümdüz yapmak. Fekale Subhanahu ve Teala Ya eyyühellezine utul kitabe aminu bima nazzalna musaddikan lima ma'akum min qabli en natmisa vucuhan feneruddaha ala adbari ev nel'anahum kema la'anna ashabes sebti ve kâne emrullahi mef'ula. 47. Ayet-i kerime. 47. Ayet-i kerime. Evet. Ya eyyühellezine amenu utul kitab. Ey ehli kitap, kitap verilen kimseler, o kimseler ki onlara kitap verilmiş. İşte Yahudi ve Hristiyan, aminu iman edin bima nezzelna. Bizim indirdiğimiz Kur'an'a, eyyâ ma'şer Yahud, aminu iman edin bil Kur'anillezî, o Kur'an'a ki nezzelnahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ma mevsuladır. Ayden mevsul mahzuf nezzelnahu. O Kur'an ki biz onu indirmişiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, ona iman edin. Musaddik, o Kur'an ki biz indirdik, halbuki musaddikan lima ma'akum. Ey musaddikan lit Tevrat, sizinle beraber olan, sizin elinizde olan Tevrat'ı tasdikleyicidir. Yani ana çizgileri, asıl akaide bir, aynı tevhid. Yani Tevrat'ta da aynı tevhid inancı, Kur'an'da da tevhid inancı. İman edin min kabli en netmisa vucuhan. Yüzlerinizi düzeltmeden. Feneruddaha, yani çevireceğiz ala edbariha, arkaları üzerine. Yani nasıl ey netmis minhel havase, min kabl netmise, nesmi tems ederiz, yani sileriz. Minha o yüzden el havase hase. Havas o organlar, organ min enfin, burun, ev aynin göz, ev hacibin kaş, hepsini imha ederiz, hepsini sileriz. Hatta tesire kel edbar. Ön arka gibi olur. Tams.
Evet.
Geçmişti zaten.
Ön, <clears throat> yani yüzünüzün önü arkası gibi olur. Yani bir düz, dümdüz olur. Ve teşvihun azim. Bu büyük bir mesela çirkinliktir limahasin insan. İnsanların o güzel mesela yüzü, gözü, yani o güzelliklerini çirkinleştirmedir yani ha. Ve kavli İbn Abbas radıyallahu anhuma. İbn Abbas söyledi. Min kabli en netmise, yani tams etmeden evvel, tams yani silmeden, yani düzeltmeden vücuhan yüzleri fenerudda işte tams edersek çeviririz ala edbari arkalar, yani yüzleriniz aynen mesela başınızın arkası gibi olmuş olur. Nauzubillah. Yani Kur'an'a iman etmeseniz tams uygun, Allah Teala onlara tams vaat ediyor, vaid ediyor. Ev nel'anehum min kabli en netmise vucuhan ev nel'anehum. O vücuları lanet etmeden daha min kabli, ondan önce iman edin. Kema la'anna, nasıl lanet ettik ashab-ı sebti. Ashab-ı sebt o cumartesi günü haddini aşan ey nemsehahum nel'anehum, onları mesh edeceğiz. Mesh yani insanlık, insan şeklinden çıkarıp hayvan şekline. Kema mesehna ashab-ı sebti ve humellezine i'tedev fi's-sebt. Cumartesi günü haddini aştılar, balık avladılar. Femesahahumullah, Allah-u Teala onları mesh etti. İnsan şeklinden çıkardı. Kıladete ve hanazir, maymun şeklinde ve domuz şeklinde koydu. İşte aynen sizi de öyle Allah-u Teala onları tehdit ediyor. Evet, yani iman etmeseniz böyle olursunuz. Ve kâne emrullahi mef'ula. Allah'ın emri yerine gelir. Ey izâ emere bi emrin, Allah bir şeyi emrettiği zaman fe innehu nafizun. O geçer, geçerli olur. O yerini bulur. Kainun olur, olacaktır. La muhale, hiç şüphe yok. La muhalede hiç şüphe olmuyor. İnna Allaha muhakkak Allah la yağfiru. Mağfiret etmez. Af mağfiret etmez. En yüşreke, bağışlamaz en yüşreke bi. Ona ortak koşulmasını bağışlamaz. Yani küfrü Allah-u Teala affetmez, bağışlamaz. Ve yağfiru, bağışlar madune zalike. Ondan daha, onun dışında, küfrün dışında diğer günahları bağışlar limen yaşa, limen istediğine. En la yağfiru şirke ebeden. Allah şirki mağfiret etmez. Nauzubillah, bir insan mesela küfür üzerine ölürse hiç kurtuluşu yok. Hiç mi hiç kurtuluşu yok.
Hiç şansı yok. Allah bizi muhafaza etsin ya Rabbi. La yagfiru şirke ebede ve yagfiru mağfiret eder, bağışlar siva zalike. Bunun gayrisi mine zunub, yani günahlardan limen şa'a min ibad, istediği, tabi istediği kimsenin günahlarını affeder. İstediği kimseyi de cezalandırır. Ve men yüşrik billah, kim Allah'a ortak koşar, şirk ederse fakat iftira, muhakkak iftira atmış ismen azima, büyük bir günah, yani büyük bir günah yapmış yer. Men eşreke billah fakat ihtelaka ismen, ihtilak etmiş yani uydurmuş, büyük bir günah, büyük bir iftira, büyük bir suç uydurmuş. Yani yok böyle bir şey yani Allah'ı inkar etmek, Allah'a şirk koşmak, yani çok büyük bir iftira, iftiraların en büyük iftirasıdır. Yalanların en büyük yalanıdır. Kâlet Taberi kad ebanet, izhar etmiş hadil ayetu. Bu ayet-i kerime bunu izhar etmiş, yani bunu ifade etmiş. Enne kulle sahibi kebiretin, sahibi kebire sahibi yani büyük günah yapan herkes fi meşiyetillah, Allah'ın dilemesinin altındadır. İnşa'a dilerse afa anhu, affeder ve inşa'a akabe aleyh, dilerse onu azap eder aleyh o günah üzerine. Ma lem tekun kebiretu şirken billah. Allah mesela affeder ma o müddette ki lem tekun olmasa kebiret on büyük günahı Allah'a ortak koşmak olmasa o af olmaya mesela ihtimallidir, af olabilir. Ama o Allah'a ortak koşmuşsa nauzubillah, küfür etmişse hiç kurtuluşu yok. Sümme zekere Teala tezkiyetel Yehudi enfusahum. Allah Teala bahsetti Yahudiler kendini tezkiye etmeleri. Tezkiye işte kendini övmeleri, kendini evet yani üstünlük taslamaları, kendini mesela tertemiz görmeleri, medhetmeleri, ma kufrihim ve tahrifihim el kitap. Halbuki o küfrü kitabı inkar ettiler. Allah'ın kitabı mesela Kur'an'ı inkar ve tahrifihim el kitap, Tevrat'ı değiştirmekle beraber yani bu kadar kötülükleriyle beraber bir de kendini medhediyor, övüyorlar. Ve kâle subhânehu elem tere. Yani bu da tacip için yani hayret edin ya. Elem tere görmüyor musun? Yani bakmıyor musun? İlellezine o kimselere ki hele hele bak hele onlara yüzekkûne enfusehum, kendini övüyorlar. Elem yebluğke haberu haulâillezîne yemdehûne enfusehum. Ha. Yani demek tere içinde mana mesela belaga almış ki onun için ilayla yani sana ulaşmadı mı? Haberu haulâillezîne o kimselerin haberi ki yemdehûne enfusehum, kendilerini övüyorlar, medhediyorlar. Ve yasifuna vasıflandırıyorlar bit taati ve takva, işte ehli taat olduğu, Ehli taat, ehli takva olmalarını söylüyorlar. Vel isfam litta'cibi min emrihim. Ha, elem tere. Yani, bakmıyor musun onlara? Yani hayret, yani onlardan hayret etmeye yani değer yani ha. Hayret edilecek bir şeydir ya. Kâle Katade zâlikum a'dâullâhil yahud. İşte onlar Allah'ın düşmanları olan Yahudiler. Zekku enfusahum. Kendini tezkiye etmişler. Yani kendini övmüşler, kendini medhetmişler. Fekalu demişler nahnu ebnaullahi ve ahibbâhu. Haşa. Allah'ın evladıyız, Allah'ın sevgili kuluyuz. Ve kalu la zunube lena. Bizim günahımız olmaz, azap olmazık. Belillahu yuzekki men yeşâ. Ey leysel emru bi tezkiyetihim. Onların iş onların leyse emru iş onların medh etmelerine bağlı değil. Bel bi tezkiyetillah. Allah birisini medh ederse, Allah birisini överse o övülen odur yani esas makbul olan söyle övme Allah'ın övmesidir. Allah birisini tezkiye ederse işte o gerçek manada söyle temizdir ve söyle övülür, övülmeye layıktır. Fehuve alem bi hakaikul umuri ve gavamidiha. Allah herkesten daha iyi bilir işin hakikatini ve gavamidi gizliliğini. Yüzekkil murtadine min ibadi ve humul atharul ebrar lel yahudul eşrar. Ha. Ya. Yüzekki över, medheder el murtadeyne ve yahud murtada. Ha. Ha. Razı olduğu. Ha. Murtada. Ha. Murtadeyne. Ha. Razı olduğu kullarını tezkiye eder. Murtadeyne. Ha. Razı olduğu. Kimlerdir razı olduğu kullarını? Allah onları över. Allah onları üstün kılar. Ve humul atharul ebrar. İşte temiz olan, ebrar, işte salih, muttaki olan, lel yahudul eşrar. Şerli, söyle, gereksiz Yahudiler değil. Ve la yuzlamune fetila. İnsanlar zulm edilmeyecekler. Fetile miktare fetilin. Yani fetil miktarı. Fetil işte dedik ya, la yunkasuna min amalim. Amellerinden onlara eksiltilmez. Amellerin cezası, amellerin mükafatı bir kader fetil. Yani onların hakkı inmez. Kader fetil, fetil nedir? Ve vel haytu'llezî, işte o ip ki fi şakkin nevati. Nevat hurma çekirdeğinin içine bir şak var. Yani yarık var. Yarık. O yarığın içindeki ip. Ha.
Ve meselun kılleti. <clears throat> Bu darb meseldir ki yani azlığın darb meselidir. Azlığın örneğidir. Yani azlığa örnek verilir. Yani birçok bir şey çok az olursa işte bir fetil kadar deniliyor yani. Ke kavli innallah la yazlimu miskale zerretin. Bu da darb. Allah-u Teala bir zerre, zerre dedik ya bir toz, toz ağırlığınca. Yani o toz gerçi ölçülmez, teraziye konulmaz. Bu darb meseldir. Yani bir söyle deyimdir, bir söyle yani azlık makamında kullanılan bir tabirdir. Ondan sonra <clears throat> unzur, evet bak keyfe yaftaruna alallahi hele bak hada yine tacibun iftira. Yani bizi Allah-u Teala bizi acayipte Habibine hitap ediyor. Yani onu tacib yani acayipte bırakmak. Yani hayret edin. Yani hayret edilecek bir şey. Hele bak, hele bak. Keyfe yefteruna alallahil kezibe. Allah'ın üzerine nasıl yalan iftira atıyorlar. Ey unzur ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, sen bak keyfe ihtelaku uyduruyorlar alallahil kezib. Allah'ın üzerine yalan uyduruyorlar. Fi tezkiyetim enfusehum. Kendini övmekte, kendini üstün kılmakta ve zamim iddia etmekte ennehum ebnaullah ve ahibbahu. Allah'ın oğulları, Allah'ın sevgili kulları demekte Allah'a iftira atıyorlar. Yani böyle bir şey yok. Yani böyle bir kaynak yok yani. Ve kefa bi isme mubina. Kefa bi hadel iftira. Bu iftira kafidir. Bu iftira ne olarak zaiddir ya dedik ya. Yani bu iftira yeter. Ne bakımından? Cürmen beyinen, açık bir suç bakımından ve münken aziyye, büyük bir günah bakımından. Bu onlara yeter yani. Büyük bir günah bakımından, büyük bir suç bakımından böyle bir iftira, böyle bir uydurma, bu onlara suç olarak yeter. Suç bakımından. Elem tera yine tacibdir bak. Bakmaz mısın ilellezine o kimselere ki utu verilmiş onlara nasibe min kitaptan <clears throat> bir pay. Yani mesela Tevrat'tan ilim onlara verilmiş. Yani mesela ilimden bir pay verilmiş. Yani ilim ehli olmuşlar. Onlar ne yapıyorlar? Yu'minune bil cibti ve tağut. Ha, hani kendileri iman ediyorlar bil cibti ve tağut. İşte cibt dedik ya o söyle mabude batıl yani ha. Sanem ha. O tağut, şeytan, put. El isfamu littacib vel murad bihim eyda el yahud. O tu onlar verilmiş, onlara verilmiş hazza minet Tevrat. Ha, bir pay Tevrat'tan yani Tevrat'ın ilmi onlara verilmiş. Ve hum ma'a zalike yu'minune bil evsan vel esnam. Ha. Bununla beraber iman ediyorlar bir evsani putlara vel esnami aynı putu dikili taşlara ve kullu ma ubide min dunir rahman. Allah'ın dışında ibadet olan mabude batıllara ibadet ediyorlar ve yakun ona inanıyorlar. Onun doğru olduğunu inanıyorlar.
Ve yekulune, işte bu onu sanki beyan ediyor. Yani nasıl putlara inanıyorlar? İşte ve yekulune diyorlar lillezine kaferu, o müşriklere, müşrikler hakkında diyorlar haulâi, bu müşrikler var ya müşrikler, ehda, daha doğru yol, doğrudurlar, daha hidayettedirler minellezine amenu, o müminlerden sebila yol bakımından. Bunların yolu daha doğru. Yani Yahudiler o müşriklere şöyle müşrikler hakkında diyorlar ki o müşrikler yani putlara ibadet eden müşrik, bunların yolu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan daha doğru. Demek ki bu Yahudiler de aynı putlara inanmış oldular yani. Put. Yani şimdi ha bir puta ibadet etti, ha da bu doğrudur dedi, tamam işte o putçu oldu yani. Bunlar hala hani hem bunlara nasıl <laughs> Tevrat'tan ilim vermiş, bir de putçu oldular yani. Bir de mesela müşrik oldular, o putperest. Yekulul Yahudu, Yahudiler diyorlar küffâri Kureyş, Kureyş kafirleri ne diyorlar ki entum siz ehda sebile, yol bakımından daha doğru yoldasınız mı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabı. Kâle İbn Kesir, Müfessir İbn Kesir demiş, yufaddilûnel kuffâr al müslimin. Ha. O Yahudiler kafirleri Müslümanlara üstün kılıyorlar. Bi cehlihim ve kılleti dinim ve kufrim bi kitabillezî mesela bi eydihim bi kitabillahillezî bi eydihim. Cehaletlerinden dolayı dini az olan, yani din söyle inançları kıt olduğundan dolayı küfrim inkar ettikleri için bir kitabillah, Allah'ın kitabı ki ellerinde olan kitabı inkar ya insan putperestleri de över mi? Putperestlerin yolu doğru der mi yani? Ya Tevrat, yani Tevrat'ta haşa putları mı över ya? Kâle Teâlâ ihbâre an dalâlihim. Allah onların o sapkınlığını, o yanlışlığından haber vererek ulaikellezîne el'anehum, işte bunlar da geldi. Hani işte bunlar var ya, bunlar ulaike işte bu vasıfta olan, bak ismi işaret hem ulaike baid olması bakımından, yani bunlar Allah'ın rahmetinden uzak olurlar. Ulaike onlar. Ellezine, bir de ismi işaret zatla sıfete raci. Yani o kimseler ki işte o vasıflardan dolayı ellezine la'ana, Allah onlara lanet etmiştir. Ey taradahum, onları kovmuş ve ebadahum an rahmeti, rahmetinden uzaklaştırmış. Ve men yel'anillah, yani men yel'anhullah felen tecide lehu nasira. Bir kimseye nauzubillah Allah lanet ederse, onun rahmetinden kovarsa kimse len tecide bulamazsın Lehu ona yardımcı bulamasın. Emmen yatrudullah. Bir kimse Allah onu tard eder min rahmeti rahmetinden. Mesela femen yansuru min azabı. Kim onu Allah'ın azabından kurtaracak? Kim ona yardımcı olacak? Ve men yemna'u, kim men edecek anhu ondan asaren laneti. Lanetin eseri, etkisi nedir? Ve huvel azabul azim. İşte lanetin eseri odur. Büyük azap. Yani Allah ona lanet ettikten sonra büyük azabı çekecek. Kim onu büyük azaptan kurtaracak? Em lehum nasibun minel mülki. Yoksa onların mülkten, yani Allah'ın mülkünden söyle mal, mülk, mülkiyet. Em lehum hazzun minel mülk. Yoksa onların bir payı mülkten payları mı var? Yani mülkü semavat vel arddan. Ve hâzâ ale vecihi inkâr. Yok yani. Leyse lehum minel mülk şey'un. Feizen eğer onların elinde bir yetki olsaydı, onların elinde bir mülkiyet olsaydı, yani dünya yerlerden ve göklerden ve havadan ve sudan mesela onların mesela yetkisi altında olsaydı, onların mesela mülkiyetleri olsaydı, la yu'tunen nase insanlara vermezlerdi nakila. Hiç nakil bile vermezlerdi yani. Hani insan bu kadar cimri, bu kadar mesela hırslı bir millet yani. Nakir lev kana lehum nasibun min mülki. Onların payı işte mülk, Allah'ın mülkü olan yeryüzü, işte gökyüzü, yağmur, yani ne söyle mülkü semavati vel ard onların payı onların elinde olsaydı fe izen la yu'tune vermezlerdi ahaden kimseye miktara nakirin. Nakir işte o hurma mesela çekirdeğinin arkasındaki nokta. Nifarti buhlim, bu kadar cimri, bu kadar cimri. Men nakir meselun. Bu da darmeseldir, bir deyimdir, bir örnektir. Fil kılleti azlık için ya azlığa örnek verilir ya bir nakir ya kel fetil vel kıtmir. Ve huve nakir nedir? En noktetun nokta, nokta fi zahrin nevati. Hurma çekirdeğinin sırtındaki nokta. O nakirdir. Fetil hurma çekirdeğinin o yarığın içindeki mesela ip, kıtmir o hurma çekirdeğinin üstündeki mesela o mesela ince tabaka, ince tabaka. Hurma çekirdeğinin üzerindeki ince tabaka. Yani bunlar hepsi darmeseldir. Yani bunlar azlıkta kullanılıyor. Azlık örnekler veriyor Allah-u Teala bunlarla. Sümen tekala ila hassetin zemimetin eşedde minel buhli. Oraya kadar mı? Yoksa biraz daha mı okuyalım?
Allah-u Teala intikal etti ila hassetin bir huy, zemim, zem edilen kötü bir huy ki eşedde minel buhli, cimrilikten daha kötü bir huyları var. Fekale Subhanahu ve Teala em yahsudûnen nâse, yoksa onlar insanlara kıskanıyorlar alama atahumullahu min fadli. Yoksa Allah insanlara verdiği işte Peygamberimiz Aleyhisselam'a, ensarlara bir fadıl, bir nasıl ihsan, iyilik yaptı. Allah Peygamberimize peygamberliği verdi. Ashab-ı kiramı da onun ashab etti. Bunun üzerine kıskanıyor. Evet, aynı zamanda kıskanç, çok kıskanç bir millettir. Hem cimri bir millettir, hem kıskanç bir millettir. Yani em yahsudûnen nâse, yoksa onlar kıskanıyorlar insanlardan alâ mâ âtahumullahu min fadl. Bunun üzerine yani böyle insanların hayrını istemez. Yani kıskanır. Kâle İbn Abbas radıyallahu anh hasedun Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem'den kıskanmışlar alen nübüvveti, nübüvvet üzerine ve hasedu kıskanmışlar ashabahu, ashab-ı kirama alel iman, imanları üzerine hep bir mesela bir arada içtima etmişler. O ensarlar önce birbirine düşmanlılar, birlik beraberlik oldu. Ondan sonra zaferden zafere koşuyorlar. Her gün çevreleri daha geniş oluyor. Her gün daha çok mucizeler meydana geliyor. Yani bunu çekemiyorlar işte. Vel mana bel, belki yani daha cimrilik daha orada az kalır. Yani cimrilik daha küçük kalır. Eyahsudûnen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem vel mu'minin. Bunu yapıyorlar. Bunu yani söyle hasedlik cimrilikten daha berbattır. Kıskanıyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nübüvvet üzerine. Elleti o nübüvvet ki faddalallahu biha Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın bir fadlıdır. Allah onunla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e fadl etmiştir, ihsan etmiştir. Onu üstün kılmıştır. Ve şerrefe bihal arabe. O nübüvvetle Arapları müşerref kılmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap olduğu için, kabilesi de Arap olduğu için dolayısıyla o şeref onlara da, yani onlar aynı zamanda ırkçı bir millettir yani ha. Onlar Arap değil yani, Yahudiler biliyorsunuz İbrani'dir yani. Ha. Diyorlar peygamber bizden olacak yani, bizden olmasa biz onu kabul etmiyoruz yani ha. Araplara da kıskanıyorlar. Ve yahsudûnel mu'minin, müminlere kıskanıyorlar ala izdiyadil izzi ve temkin bak ha. İzzetleri daha artıyor. İzdiyad yani artması, izzetleri, galebetleri, temkin, karar tutmaları, söyle eman içinde olmaları, huzur içinde olmaları onları bayağı rahatsız ediyor. Fakat ateyna ale İbrahim'el kitâbe vel hikmete ve ateyna mulke azîmâ. Yani bu sadece Muhammed Aleyhisselam'a verilmemiş. Bundan önce diğer peygamberlere, mesela Hazreti İbrahim, Hazreti İbrahim evlatlarına da nübüvvet verilmiş. Bu ilk Verilen bir nimet değildir. Fakat ateyna muhakkak vermişiz. Ale İbrahim'e, Hazreti İbrahim ve ehli beyti, işte evladları, torunlarına el kitap, biz onlara kitap vermiştik ve hikmete, işte ilim, nasıl söyle, hikmet vermiştik ve ateynahum, onlara vermiştik mülken azima, büyük bir mülk, büyük bir mal, büyük bir nasıl söyle varlık, saltanat. Fakat ateyna, biz vermiştik eslafekum, sizin geçmişlerinize, yani sizin abalarınıza, ecdadlarınıza vermiştik min zürriyeti İbrahim en-nübüvvete. Hazreti İbrahim zürriyeti işte sizin geçmişlerinize, onlara peygamberlik vermemiş miydik? Ve enzelna aleyhim kutube. Yani <clears throat> bunu garipsiyorsunuz, inkar ediyorsunuz, kıskanıyorsunuz. Halbuki bu geçmişinizde Allah bu lütfu sizin aba ecdadlarınıza da yapmıştı. Ve enzelna aleyhim kutube ve ateynahumul mulkel azime ma'an nübüvve. Aynı zamanda büyük bir saltanat, büyük bir varlık vermiştik nübüvvetle beraber ke Davud ve Süleyman. Feli ey şeyin, niye, neden dolayı tehussune Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem bil hasedi? O zaman madem o geçmiş peygamberlere de peygamberlik verilmiş, daha mülkiyet, saltanat da verilmiş. Niye siz özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kıskançlıkla tahsis ediyorsunuz diğerlerini? Mimmen en'amallahu aleyhim. Allah'ın nimet ettiği kimseler. Yani ilk peygamber sanki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ıdır. Vel maksud er-reddu alel yahud. Maksud burada Yahudileri red etmek fi hasedim nebi sallallahu aleyhi ve selleme kıskanmalarında onları reddediyor. Allah onları şöyle tadlil ediyor. Yani yanlış yoldasınız. Siz ya söyle ve ilzamun lahum, onları iskat ediyor. Onları susturuyor. Bima arafu min fadlillah ala Ali İbrahim. İşte bununla onlar da biliyor. Allah Ali İbrahim'e yaptığı fadille söyle onları susturuyor işte. Onların ağız payını, sus payını veriyor, ağız paylarını veriyor. Siz daha yeni mi duydunuz peygamberlik? Sizin geçmişinizde o büyük mesela Hazreti İbrahim'in evlatları, torunlarına Allah peygamberliği vermemiş miydi? Yani daha yeni mi gördünüz? Garip bir şey midir? Evet. فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ. Minel Yahud, Yahudilerden var bir kısım men öyle kimseler var ki amene bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimize iman edenler olmuştur. وَهُمْ قِلَّةٌ قَلِّ az. وَمِنْهُمْ مَنْ أَعْرَضَ. Bazıları i'raz etmiş, yüz çevirmiş. فَلَمْ يُؤْمِنْ وَهُمُ الْكَسْرَةُ الْكَسِيرَ. İşte çoğunlukla onlar, çoğunlukla ki kavli فَمِنْهُمْ مُهْتَدْ. Onlardan bazı işte diğer ayet-i kerime Suretül Hadid 26. Onlardan bazıları hidayete gelmiş ve kesirun minhum fasık, ama çoğu fasık. Yok yani fasık yani haktan çıkmış.
Batıl ehli ve kefa bi cehenneme sa'ira. Gitsinler, cehennem onlara söyle yeter yani kefa yeter cehennem sairen yani kefa bin nari musaareti ukubeten ama kızgınlaşmış ateş onlara azap olarak yeter. Ala küfrihim ve inadim. Küfür ve inadlar üzerine onlar zarar eder. Onlar bilir. Onlar bunu tercih ediyorsa onda onlara yeter yani azap ve ceza bakımından o kızgın ateş onlara yeter. Kefa bi cehenneme sa'ira. Onları yakıcı olarak. Sümme akbere Teala. Evet, oraya kadar. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem.